Adresi Uzunözköy diyorum. Dernek Başkanımız Murat Sipahi'ye bu güzel yetkinliğinden dolayı güçlü bir alkış istiyorum. Gerçekten göreve geldiği günden bugüne kadar hep bizlerle beraber. Ben dedi önce kendi insanımı düşünürüm, esnafımı düşünürüm, sanatçımı düşünürüm. Gerçekten Murat Sipahi her zaman arkamızda ve destekçi oldu. Geldiği bugünden bugüne hep beraber olduk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah kendisine uzun ömürler, bol kazançlar, iyi çalışmalar, gönlü güzel insana güçlü bir alkış olsun diyorum. Uzunözköy halkını, gençlerini sahneye davet ediyorum. Hadi bakalım. Evet, Uzunözköy deyince önce halayı tabii ki tek sıra şöyle Uzunözköy gençlerini halaya davet ediyoruz. Evet, ÇELİKMEDYA İlhan Çelik güzel dostum. Her zaman yine bizleri çekimleriyle renklendiren, sosyal medyada güçlendiren değerli kardeşime teşekkür ediyorum. Haydi halaya! Çek, çek! Ya nerede bu Uzunözköy gençleri? Her zaman çalmadan oynuyor bunlar. Hey! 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 Dama çıkmış bir güzel, damın etrafın gezer, elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Delilom delilom destane, delilom delilom hayrane, delilom delilom kurbane. Mehmet abi hoş geldin Mehmet abi. Gelişiklik abi. Evet, yoksa slow şarkılar okuyacağız efendim, yoksa halayı kestik. Oynaması mı yapalım? Oynayalım o zaman, hadi bakalım. Halay mı? Bekliyorum gelecek, hadi bakalım halay, devam ediyoruz. Tek sıra yapıyoruz, haydi bakalım. Hele hele. Hadi bakayım, Serkan Başkan'a geldi mi halay başlamıştır. Hey Sezgin Başkan'a.
Oh, oh! Diyarbakır can akar, hele yar zalim yar, Urfa Mardin'e bakar, sevmişem ben seni. Diyarbakır kızları, hele yar zalim yar, kibritsiz kandil yakar, severim ben seni. Şu Sivas'ın kızları, hele yar zalim yar, kibritsiz kandil yakar, severim ben seni. Yürü, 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 yürü. Nerede gençlik? Hadi bak, Uzunözköy. Diyarbakır bedendir, hele yar zalim yar, suyu akmaz nedendir, severem ben seni. Diyarbakır bedendir, hele yar zalim yar, suyu akmaz nedendir, severem ben seni. Şu Sivas'ın kızları, hele yar zalim yar, kibritsiz kandil yakar, severem ben seni.